Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam bir ana yemek, harika bir tencere yemeği tarifim var. Öncelikle köftemizi hazırlıyoruz. Burada yarım kilo çok az yağlı kıyma var. 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 tane yumurta, bir tane büyükçe soğanı rendeledim. Suyunu sıkarak kullanıyoruz. Kesinlikle içerisine su eklemiyoruz. Yarım çay kaşığı karbonat ekledim. Şöyle 1,5 çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1,5 çay kaşığı kırmızı toz biber ve 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bir tutam kadar maydanoz, 3-4 dal kadar maydanoz kullandım. 2 diş sarımsak eziyorum. Gerçekten köftemize çok lezzet katıyor arkadaşlar sarımsak. Ve yoğurmayı devam ediyorum. Köfte yapımındaki en önemli püf noktalarından bir tanesi köftenin iyi yoğrulması arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli. Eğer köfteleriniz dağılıyor, parçalanıyorsa fazla yoğurup bekletmediğinizden dolayıdır. Bunları lütfen dikkat edelim. Yaklaşık bir 10 dakika kadar ben köfteyi yoğurdum. Sakız gibi oldu gördüğünüz gibi, makineden yoğrulmuş gibi. Şöyle göstermek istiyorum. Kesinlikle köfteniz sert olmayacak. İçerisine kattığınız kuru ekmek ya da galeta unu fazla eklemeyin. Bu da önemli bir ayrıntıdır. Şöyle dilediğiniz büyüklükte parçalar kopararak köftenizi şekillendirmenizi tavsiye ederim. Ben köfteyi yoğurduktan sonra bir saat dinlendirdim arkadaşlar. Misket şeklinde ben köftelerimi şekillendirdim. Biraz önce de bahsettiğim gibi dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Yarım kilodan oldukça bereketli köfteler çıktı gördüğünüz gibi. Tencereye çeyrek çay bardağı sıvı yağ aldım. Üzerine 3 tane büyükçe patatesi gördüğünüz şekilde doğradım. Çok küçük küp küp değil. Orta şekilde doğramanızı tavsiye ederim. Pişerken de dağılmasın. Bu sebzeleri kızartarak yaptığınızda gerçekten lezzeti iki katına çıkıyor. Patateslerimi de iyice kızarttım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizlere güzel İzmir'imden sesleniyorum.
Patateslerimi aldım. İçerisine köfteleri ekliyorum. Köfteleri eklerken mutlaka yağın ısınmış olmasını dikkat edin arkadaşlar. Isındığında dış yüzeyi hemen mühürlenir ve bu şekilde hem suyunu içine hapseder hem de hiçbir şekilde dağılma meydana gelmez. Köftelerimi de şöyle çevirerek iyice kızartacağım. Umarım videolarımı beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalışıyorum. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Evet, çok güzel bir şekilde köftelerim kızardı gördüğünüz gibi. Ve onları da içerisinden alacağım. Diğer sebzelerimi pişirmek için. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Ben fırından ziyade tencerede daha çok seviyorum. Şöyle sulu, yağlı daha hoşuma gidiyor. Tabii ki fırında da yapıyorum. Arpacık soğan kullandım. 10-12 kadar arpacık soğan kullandım. Ne kadar fazla kullanırsanız o kadar lezzetine lezzet katarsınız. Kapağını kapatarak da yumuşamasını sağladım biraz. Kısa sürede pişmesi için. Soğanlarımı da aldım. Tenceremi değiştirdim arkadaşlar. Baktım ki o küçük gelecek, yetmeyecek. Farklı bir tencereye aldım. İçerisinde de aynı yağı aldım. Bir yemek kaşığı dolusu salçayı yağın içerisinde açtım. Yarım su bardağı su ekledim. Tekrar salçayı iyice açıyorum ve sebzelerimi içerisine ekliyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Evet, köfteleri de aldım. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten efsane bir ana yemek oluyor. İftara yapabileceğiniz çok lezzetli bir köfte yemeği arkadaşlar. Sebzeli köfte yemeği. Bu yemeğimizde biber kullanmadım. Dilerseniz biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle küçük küçük doğramış olduğum çeri domateslerinden üzerine alıyorum. Ve artık tuzunu ekleyerek Son olarak suyunu veriyorum. Su miktarını damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Kapağını kapatarak orta ateşte pişiriyorum. Evet, yemeğim pişti. Şöyle de göstereyim. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Gayet güzel lokum gibi pişmişler. Gördüğünüz şekilde soğanlar da dağılıyor. Kapağını kapatarak dinlenmeyi bırakıyorum. Ben 10 dakika kadar dinlendirdim arkadaşlar. Ve şöyle sizlere dinlenmiş halini de göstermek istiyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu yöntemi denemenizi öneriyorum. Servis alarak da bir de kıvamını, dokusunu görelim. Suyu tam istediğim gibi gördüğünüz şekilde. Ne çok aşırı sulu ne de susuz. Tam ekmek banmalık. Eğer tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Biraz da suyunu alayım. Biraz önce de bahsettiğim gibi ben sulu seviyorum hafif. Yemeğim servise hazır. Şöyle çatalla tekrar dokusunu göstermek istiyorum. Gerçekten lokum gibi oldular. Bol soğanlı yahni lezzetinde gerçekten çok güzel oluyor. Bol soğanlı denemenizi öneriyorum. Şöyle köftemizin içi ne kadar yumuşacık ve nasıl güzel olduğunu da şöyle yakından göstereyim. Ve artık bir videomun daha yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Sizler için tadına da baktım. Gerçekten efsane olmuş. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.